Merhaba arkadaşlar. Bugün Doğa İçin Çal projesi için bir video çekiyoruz Buğra'yla beraber. Buğra'yla.
Aynen. Merhaba. <laughs>
Aynen evet. Ee, Doğa İçin Çal'dan e, Buğra biraz bahsetsin.
Evet, Doğa İçin Çal iki bin dokuz yılında kurulan e, bir müzik topluluğu gibi diyebilirim. Amaçları doğadan olan tahribata farkındalık yaratmak adı altında yaptıkları çok güzel beş tane proje var. İşte e, bu projeler, birisi işte Divane Aşık gibi şarkısı ilk projeleri. İkincisi Uzun İnce Bir Yoldayım. Üçüncüsü Gesi Bağları, Çemberimde Gülo'ya. Çayırından Öteye bir potpourri yapmışlardı. Benim favori olan projem benim için bu. Çok seviyorum. Dördüncüsü Selvi Boylum Al Yazmalım, Çiçek Abbas, Devlerin Aşkı. Burada bir potpourri yaptılar. Sonuncusu ise en son iz-, dinlediğimiz Bitlis'te Beş Minare'ydi. Burak'ın deli gibi dinlediği.
<laughs> Bu da benim favorim. Ee, zaten Bitlis'te beş minareyi severim.
<laughs>
Ee, onun dışında orada birçok insan söylemiş şarkıyı, parçayı. Çok güzel olmuş bence. Hem böyle doğa için e, ülkemizde de bir şeylerin yapılması gayet güzel bir şey. Çünkü e, ormanlar olmadan hayat olmuyor. Yani sizin bu soluduğunuz havanın, aldığınız nefesin e, hepsinin yani sahibi aslında bir nevi ağaçlar. O yüzden ağaçlar çok önemli. Yani delikanlı olalım, ağaçları koruyalım.
Aynen. Biz de buna bir farkındalık yaratmak için eee, projenin yapımcısı olan Fırat Çavaş'la YouTube Akademi'de tanışmıştık. Kendisi çok iyi bir insan. Bu kadar güzel bir projeyi yapıyor. Eee, biz de bir farkındalık yapmak için sizin için böyle kısa bir e, video çekiyoruz Minecraft'ta. Şey, bir orman yapıyoruz. Böyle mütevazı bir orman. İşte amacımız, e, bu projeyi bilmiyorsanız arkadaşlar, e, Doğa İçin Çal kanalına gidip e, projeleri dinleyip kanallarına abone olabilirsiniz. Ve bu pazar günü altı Nisan'da saat onda ilk önce e, bir müzik kanalında, Kral'da galiba yayınlanacaktı. Şey, e, altıncı projelerini yayınlayacaklar. Ne olacağını bilmiyoruz. Sürpriz, bana da söylemiyor. Ben soruyorum böyle Fırat abiye. Hani ne olacak?
Bizi de almadılar. Biz de istiyorduk projede olmayı.
Evet. Yani biz ona de- <laughs> biz ona dedik.
<laughs> Bizi niye almadınız?
Şimdi yani buradan da diyoruz yedinci projeye, yani bizi görmezseniz siz de isyan edin. <laughs> Sevgili Burakuslar ve Minecraft evi izleyicilere.
Ya neden Burak abiye şarkı söyletmediniz ya? Böyle bir şey olamaz ya.
Aynen. Za-, e, Burak yakında albüm çıkartacak zaten. Bunu da buradan verelim, <laughs> duyuruz.
<laughs> Tabii.
E, bir de çok güzel bir sloganları var kanka. Doğadan çaldığın yeter, doğa için çal.
Biraz da doğal için çalma. Gayet güzel.
Aynen. Çok güzel bir slogan bence.
Bence de.
Ee, yani
Zaten bu ülkemizde de şey durumu var. Mesela e, bir reklamda görmüştüm, bir şirket şey yapıyordu. Diyor ki biz hani e, şeyden yapıyoruz. Ağaçları kesip yapıyoruz şeylerimizi. E, peçeteleri miydi, kağıtları mıydı, neydi?
hı hı,
Ama diyor bunu diyor mesela e, kendi ürettiğimiz ağaçlardan. Yani adamlar bir tane mini bir orman yapmış. O ormandaki ağaçları kesiyorlar sadece şey için.
ne güzel işte.
E, kağıt ya da peçete.
Tek, tekrardan da üretime koyuyorlar.
Peçeteydi galiba. Tabii sonra oraya yeniden dikip yeniden yapıyor. Böyle olması lazım bu işin de zaten yani.
Yani zevk için ağaç kesilmemeli kesinlikle. Onlar
Tabii çünkü ağaç bitti mi <laughs> hayatta bitiyor otomatikman.
oksijen bitiyor.
Yani ağaçlar olmadan çok sıkıntı.
Böyle.
Ormanlar değerlidir ya, çok önemlidir yani.
Aynen, bir de şöyle bir güzel bir şey var bu projede. dört yüzden fazla bir e, şey var. Yani müzisyen gönüllü olarak, herkes gönüllü olarak gidiyor. Ama bu dört yüzden fazla dediğim iki bin dokuzda ilk çıktığında proje, e, ben ikinci proje için sitelerinden kayıt yapmıştım. Yani Buğra her yerde olacak ya kanka. Bu orayı da el atmıştım. <laughs> iki bin dokuzda şey yapmıştı. Aa, pardon, iki bin onda mı neydi? E, internet sitelerine başvuru vardı. İşte ben ilk gitara başladığım zamandı. Seninle karşılıklı M S N döneminde ka- birbirimize gitar çaldığımız zaman. <laughs> Sanki
<laughs> Ben çalamıyordum daha doğrusu.
çok çalıyormuşum gibi ben de gittim adamların projeye katılmak için de şey yapmıştım. Ee, başvurmuştum ama tabii ki de bir sonuç <laughs> olmamıştı.
Ee, abi güzel bir proje ya. Güzel bir proje.
Yani,
Önemli bir proje. Biz de burada gönüllü olarak destek için böyle bir şey yapıyoruz.
yani bir küçük bir orman yapacağız. Şimdi biraz
Umarım insanlar biraz bilinçlenmiş olurlar. Güzel olur yani o insanlık için, ormanlar için, doğa için bir şey yapmak bizi de mutlu etti.
aynen.
Ee, bundan dolayı da burayla beraber böyle bir şey yapalım dedik. Yalnız çok acayip bir orman oldu bu ha.
Vallahi balta girmemiş
<laughs> Her yerde farklı tür. Burada abi şey var.
jungle.
Ee, ha, burada jungle var. Şurada e, daha ka- şey karlı yerlerde çıkan ağaçlar diyelim bunlara. Bundan var. Ne güzel her yer orman oldu.
Aynen. Şu
Biz de şarkı söyleyelim dur. Bütün dünya el ele tutuysa bayramı... Yok o değil lan. Nasıldı o?
hangisini diyorsun?
Şey şey ha ha şey. Ağaçlar yok lan, tohumlar fidana, fidandan ağaca, ağaçtan ormana, dönmeli yurdumda can verir.
Ağaç.
To Neyse abi tamam gerisi.
<laughs>
Bilmiyorum çünkü gerisini artık.
Ee, projelerine yani işte Doğa için Çal'dan biraz daha bahsedeyim. Eee O kadar yani şey yani siz de merak ediyorsanız videonun sonunda çıkar zaten, e, onların kanalına gitmek için. Onların kanalına da tıklayıp gidebilirsiniz. Hani projeleri dinleyebilirsiniz. Ve bize de bir intro hazırladılar. Başlangıçta in-, izlediğiniz intro. İşte Doğa İçin Çal'ın introsuna bizim skinlerimiz geliyor. Böyle güzel bir şey, e, bizim için hazırladı Fırat abi. Vallahi güzel olduğuna inanıyoruz. Biz de böyle küçük bir şey yapmak istedik onlara karşı. Çünkü biz yani YouTube Akademi'de çok güzel dostluklar edindik. Bunlardan bir tanesi de Doğa İçin Çal'ın yapımcısıydı.
Hı hı.
Böyle bir şey yapıyoruz. Bir de
Gayet güzel bir arkadaşlık oldu.
aynen onun bir ricası var.
<clears throat>
Yavaş yavaş. Şimdi çok büyük bir orman yapamadık ama bu ormanın devamını siz çektiğiniz Minecraft'larda veya oynadığınız Minecraft'larda kendiniz orman yapın. Kendiniz arkadaşlarınızı bilinçlendirin. Biz bu ormana bir isim veriyoruz. Şuraya koyuyorum. Hop. Şöyle. Evet. Doğa için çal ormanı. Böyle de bir orman yaptık.
Siz de oyununuzda böyle ormanlar yapıp bunda küçük çapta bir şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bilinç. Aynen böyle biraz şey çiçekleyelim de böyle ormanımıza. Ala, al, Allah alanımız büyük ama yapabildiğimiz buydu.
Ne güzel oldu ha. Ne?
Siz de sıkmamak için. Şimdi siz gidip projeleri dinleyebilirsiniz. Böyle. Burak'ın favorisinin hepsini de dinleyin de ilk önce bizim favorilerimizi dinleyin.
<laughs> Bitlis'te beş minare.
<laughs>
Öyle bir şarkı.
Bitir kanka istersen.
Bu videoyu burada bitirelim o zaman arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz bu proje için. Türkiye'nin en büyük doğa projelerinden birisi.
Evet.
Lütfen siz de ormanları yakmayın, ormanları kesmeyin, ormanlara sahip çıkın. Mangal yaktığınızda özellikle söndürün. Çünkü ormanlar giderse ülke gider.
Aynen.
Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
İyi günler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı unutmayın.